T R T Türk ekranlarına, Kış Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Belkıs Erden Tuncay. Bugün çok keyifli bir ürün yapacağız hep birlikte. Elma sirkesi. Şifası ayrı, lezzeti ayrı, her bakımdan mükemmel bir ürün. Türk kültürünün bize sunduğu en büyük nimetlerden biri bence baktığımızda. Ve benim de mutfağımı kurmamdaki birincil olay elma sirkesidir. Çünkü ben bu serüvene elma sirkesi yaparak başladım. Onun şifasıyla e, iyileştim. Dolayısıyla benim için çok çok önemli bir üründür. Çok da severek yaparım. Şimdi elma sirkesi için biraz bir sürece ihtiyacımız var. Biz burada size e, başlangıç aşamalarından söz edeceğiz. Ama bu süreci tabii ki burada tamamlamamıza imkan yok. Nereden baksanız bir beş ay, altı ay kadar bunun bakım süreci olacaktır. Tıpkı bir bebeğe bakar gibi, tıpkı bir çocuğa bakar gibi, tıpkı bir evcil hayvanınıza bakar gibi buna bakmanız gerekecek. Çünkü gerçekten burada yaşayan bir organizma olacak ve biz onu hep gözleyeceğiz. Gözlediğimiz ölçüde de müdahale edeceğiz ve ona destek olacağız. Şimdi e, kesinlikle cam kavanoz kullanıyoruz elma sirkesinde. Cam bizim için çok önemli, hem çok sağlıklı hem uzun vadeli kullanım için çok yararlı. İçine kullanacağımız su ya içme suyu olacak ya kaynamış soğutulmuş su olacak. Bu bizim için gene önemli bir kriter. Cam olması ve iyi bir içme suyu olması çok mühim başlangıç için. Şimdi hangi elmaları kullanacağız? Aslında en güzel sirke, hani o bahçelerde bazıları toplanmaz, yerlere düşer ya, böyle şekli bozuk olan elmalar olur ama muhteşem tatları olur ve çok lezzetli olurlar. Şimdi biz burada ne kullanacağız? Hangi elmaları kullanacağız? Dilediğiniz elmayı kullanabilirsiniz. Biraz şekerli olmasında yarar var. Çok ekşi, hani bazen böyle yeşil elmalarımız oluyor spor yaparken yediğimiz. Onları çok önermiyorum çünkü biraz şeker seviyesini yükseltmemiz lazım. Burada önemli nokta, elma sirkesinin içindeki yararlı bakteriler, canlı bakteriler şekerle çalışacak. Ben buraya şeker koydum ama biz aslında rafine şeker kullanmayacağız. Ama ben gene de fikir olarak buraya yerleştirdim. Çünkü hiçbir şeyiniz yoksa bir kaşık şeker koymak lazım. Ama bu demek değildir ki elma sirkesi içinde şeker olan bir malzeme olmayacak. İçindeki bakteriler o şekeri yiyecekler. Dolayısıyla biz fermantasyon için yardımcı olmak adına nohut kullanacağız ve biraz da pekmez kullanacağız. Şimdi elmaları yıkıyoruz ve kuruluyoruz. Islak olmamaları lazım veya bir yerde böyle bir bez serip kurutabilirsiniz. Elmaların içindeki çekirdeklerini kesinlikle almayacağız. Kabuklarını almayacağız. Hepsine ihtiyacımız var. Ben şöyle kabaca, benim bir klasik doğrama şeklim var. Şöyle şöyle ben dörde bölmeyi tercih ediyorum. İçinde kalacaktır çekirdeği. Çünkü çekirdeğinin zaten bize hiçbir zararı yok. Onu temizlememize gerek yok. Ve elmanın bütünlüğünü de bozmak istemiyorum aslında. Her haliyle çok güzel ve çok faydalı.
Eğer suyu kaynattıysak da sunun, suyun soğuması gerekiyor. Ilıkken atmamak lazım, yoksa elmalar hemen formunu kaybeder. Biz bu fermentasyonu başlattıktan sonra üzerinde bir ana birikmeye başlayacak. Esas en kıymetlisi odur. Şimdi kavanozun içine elmaları alalım. Bakalım ne kadar sığacak bir bakacağım. Duruma göre hareket etmekte yarar var. Bunu böyle dolduracak kadar. Harika, bu yeterli oldu. Hatta biraz fazla bile oldu. Böyle yarım yarım yapma imkanımız var. Şimdi azıcık bir seviye farkı oldu. Biraz su ilave edelim. Gene bu da içme suyu. Evet, şöyle bir hizasına gelecek kadar. Şimdi eğer evinizde ana varsa, sirke anası, onu bu aşamada üzerine ilave edebilirsiniz. Ama yoksa ne yapıyoruz? Şurada biraz nohutumuz var. Kuru nohut. Bunu şöyle yapıyorum. O zaten içine girecektir. Ve bir kaşık da pekmez ilave edeceğim. Daha bir yemek kaşığı gibi. Çünkü kavanoz üç litre. Şu iki tatlı kaşığı da olabilir. Şöyle. Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? Bir kere kavanozumuzun çok güzel bir uykuya ihtiyacı var. Bu uykuyu nerede alacak? Ilık bir ortam, güneşten arındırılmış, ışık almayan, hafif loş, tercihen karanlık bir ortam olması lazım. Isı yaklaşık yirmi bir yirmi iki derecelerde olacak. Yani daha soğukta çünkü içindeki o bakteriler çalışmaz. Bizim ısıya ihtiyacımız olacak. Bütün mayalanmalarda zaten biliyorsunuz her zaman ısı konuşulur. Ee, öyle bir yere bu kavanozu kaldıracağız. Ben şöyle bir tane pamuklu bir bez üzerine koyuyorum. Bir tane de bir lastikle şunu sabitliyorum. İsterseniz böyle bir iple de bağlayabilirsiniz. Olay bu. İnşallah sizler de çok güzel elma sirkelerinizi yaparsınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.